Merhaba arkadaşlar, Akademik Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Doktor Ayhan Ersöz. Bu dersimizin konusu arkadaşlar fonksiyonun devamı olan fonksiyon çeşitleri ve bununla ilgili sorular çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen dersimizde fonksiyon nedir, tanım kümeleri nelerdir, fonksiyonda değerler nasıl bulunur, tanım kümesini verdiğimiz zaman görüntü kümesi nedir, değer kümesi nedir, bunlar üzerine durmuş idik. Şimdi bunları ilave olarak fonksiyon türleri nelerdir onları yazacağım. Onları lütfen not alınız. Sonra onlarla ilgili güzel, güncel ve rutin olmayan sana çıkabilecek sorular çözeceğiz. Öncelikle tanımsızlık arkadaşlar. Tanımsızlık nedir? Bu çok karşımıza gelecek bir ibare arkadaşlar. Önemli bir kavram. İleride LYS kısmında da bundan sorumlusunuz. Sürekli süreksizlik, limit var, limit yok, tanımlı, tanımsız. Karşımıza çok gelecek bir kavram. Daha sonra ikinci olarak sabit fonksiyon, sabit fonksiyon, birim fonksiyon, birim fonksiyon, tek, çift fonksiyon gibi kavramlar üzerine duracağız arkadaşlar. Öncelikle tanımsızlık dediğimiz zaman ne akla geliyor arkadaşlar? Matematikte temel olarak tanımsızlık 3 tane arkadaşlar. Birincisi payda sıfır olduğu durumlarda, payda sıfır olduğu durumlarda tanımsızlık söz konusudur. Dolayısıyla biz paydayı sıfıra eşitlersek tanımsız olur ama 0 bölü 0'ı karıştırmayalım arkadaşlar. 0 bölü 0 belirsizliktir. Bu limitte kullanacağız. Dolayısıyla şu anda bununla ilgili işimiz yok. Dolayısıyla paydayı 0 yapan değerler tanımsızdır ama üst taraf 0 olmak koşuluyla. Yani ne olacak? Üst taraf 0 eşit olmayacak, payda 0 olacak. Birinci tanımsızlık bu. İkincisi arkadaşlar, kareköklü ifadelerin içinde negatif sayı olamaz. Ama çift köklerde 2, 4, 8. dereceden kökün içi negatif olamaz arkadaşlar. Negatif olduğu zaman ne olur? Tanımsız olmuş olur. Dolayısıyla böyle değer veremeyiz. Üçüncüsü arkadaşlar, çoğu kişi hatırlayacak, bazı arkadaşlar da farkında değil, önemli bir konsepttir. LYS kısmında tanımsızlık sorularında karşılaşabilirsiniz. Logaritma fonksiyonlarında hem tabanı eksi olamaz, hem logaritması alınacak sayı eksi olamaz arkadaşlar. Bu önemli bir tabirdir. Yani eksi tabanda eksi olamaz. Ayrı ayrı eksi olamaz. Aynı zamanda taban yani burası 1'e de eşit olamaz.
Dolayısıyla biz tanımsız dediğimiz zaman bu üç kavramı mutlaka bilmemiz lazım. Lütfen bir yere not alınız. Artı sürekli olmadığı noktalar da bunlarla alakalıdır. Yani tanımsız olduğu yerlerde süreksizdir. Dolayısıyla süreksizliğin ilk basamağı tanımsızlıktır. Onun için bu kısım çok önemli bir kısımdır. Lütfen bir yere not alınız ve matematikte tanımsızlık 3 madde altında bu şekilde toplanabilir. Çok önemli bir kavram. Size bir tane soru çözdürecek kesin arkadaşlar. AYT'de. Sabit, birim ve tek fonksiyonlarda fonksiyon temel özellikler arkadaşlar. Sabit fonksiyon, fonksiyonda verdiğiniz değerle gittiği değer sabit. Yani siz fonksiyona ne verirseniz verin sabit C gibi sayı eşit olacak. Yani içindeki ifade ne olursa olsun sonuçta her zaman sabit bir yere gidecek. Biz buna sabit fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Eğer fonksiyon içindeki değer kendisine gidiyorsa buna birim fonksiyon diyoruz. Yani burada fx olmak zorunda değil. F2x artı 1. 2x artı 1 olursa bu da birim fonksiyon olmuş oluyor. Yani içi dışına eşit olan fonksiyondur. Birim fonksiyonlar önemli kavramdır. İşimize gelecek. Hatta önemli bir bağlantı söyleyeyim. Bileşke fonksiyonlar. F fonksiyonu bileşke f'in tersi dediğimiz zaman fonksiyon nereye gidiyor? X'e gitmiş oluyor. Yani birim fonksiyona gitmiş oluyor. Dolayısıyla f ile f'in tersi her zaman birim fonksiyona. F bileşke g x fonksiyonu eğer x ise o zaman ne olacak? Bunlar birbirinin tersi, f eşittir g'nin tersi ya da tersi olmuş olacak. Dolayısıyla birim fonksiyon o bakımdan çok çok önemli bir kavram arkadaşlar. Tek çift fonksiyona geldiğimiz zaman bu da yeni çıkan bir kavram. AYT'de karşılaşabileceğiniz, hatta TYT'de gelme durumu olan temel bir fonksiyon özelliği. Aynı zamanda şunu da hatırlatayım. Fonksiyon arkadaşlar köprü konudur. Yani AYT ile TYT arasında köprüdür. Hem AYT hem TYT'de gelir ortak bir konudur. Onun için her ikisi için de lazım olan önemli bir konu. Tek çift fonksiyon şu arkadaşlar. Tek fonksiyonun eksi koyduğunuz zaman, x gördüğünüz yere eksi koyduğunuz zaman fonksiyon işaretini komple değiştiren fonksiyonlar tek fonksiyondur. Yani bu fonksiyonlar orijine göre simetriktir. Ne demek istiyorum? Mesela ben bu fonksiyon geldiği zaman aklıma şunu düşünüyorum arkadaşlar. Aklıma şu geliyor. X küp fonksiyonu geliyor. X küp fonksiyonu düşünüyorum. Diyorum ki x küp fonksiyonu şöyle bir fonksiyondu. Dolayısıyla orijine göre simetrik olduğu aklıma geliyor. Dolayısıyla tek fonksiyonlar bana bu x küp fonksiyonunu hatırlatıyor. Dolayısıyla x küp fonksiyonu grafiğini hatırlayın. Ha, orijinden geçiyor. Orijine göre simetrik olması gerektiğini oradan hatırlayabilirsiniz.
İkincisi arkadaşlar, bu birincisi olsun. İkincisi, eğer eksi koyduğunuz zaman sonuç gene fonksiyonun kendisine eşitse, yani eksi sonucu değiştirmiyorsa, ne zaman değiştirmiyordu eksi? Çift kuvvetler değiştirmiyordu. Yani bu fonksiyonlar y eşittir x kare gibi fonksiyonlar. Eksi koysanız gene artı olmuş oluyor. Yani bu tür fonksiyonlar da arkadaşlar y eksenine göre simetrik olmuş oluyor. X kare fonksiyonu hatırlayın. X kare fonksiyonu nasıl fonksiyondu? Orijinden geçen böyle bir fonksiyon idi. Dolayısıyla y eksenine göre bakınız simetrik olmuş oluyor. Dolayısıyla çift fonksiyonu için x kare fonksiyonu, tek fonksiyonu için x küp fonksiyonu hatırlarsanız neye göre simetrik olduğunu bilirsiniz. Burada ezberlemeniz gereken kavram eksi koyduğunuz zaman eksi olmuş olması, eksi koyduğunuz zaman artı olmuş olması da çift fonksiyonları göstermiş oluyor. Bu gösterdiğim özellikler arkadaşlar fonksiyonun temel özellikleri. Yani fonksiyonda karşılaşabileceğimiz temel özellikler. Bir de fonksiyonun bileşkesi ve tersi var ki onları bildiğinizi kabul ediyorum. Geçen dersimizde bahsettik. Onunla ilgili sorular geldiği zaman üzerinden tekrar geçip size hatırlatma yapacağım arkadaşlar. Dolayısıyla özellikle bu tanımsızlık kavramını lütfen not alınız. Size soru çözdürecektir. Matematik hakkında temel bilginiz olacaktır. Önemli bir kavram arkadaşlar. Evet, soru çözmeye başlayalım isterseniz. Bunları nasıl uygulayacağız sorularda beraber görelim. Evet arkadaşlar, R'den R'ye fonksiyon fx eşittir 2 üzeri x eksi 4 olarak tanımlanmış şeklinde fonksiyon için f a eksi b eksi 2 varsa aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorar. Biz biliyoruz ki arkadaşlar fonksiyonlarda x gördüğümüz yerlere aynı değerler yazılıyor idi. Dolayısıyla bu değeri buraya yazar isek f a eksi b eksi 2 ne olacak? 2 üzeri a eksi b eksi 4 eksi 2'miz de vardı. 2 üzeri a eksi b eksi 6'yı araştırıyoruz demektir. Dolayısıyla istersek fonksiyonu a, f, a, f, b türünden yazıp sonuca ulaşabiliriz. Bu bazen şıklarda olmayabilir. Çünkü birkaç tane eşit olabilir. Ya da şıklardan çözebiliriz. Dolayısıyla A şıkkını deniyorum. A eksi B yazıyorum x gördüğüm yere. 2 üzeri A eksi B eksi 4 bölü 4. 4 2'nin karesi olduğu için yukarıya eksi olarak çıkarttım. 2 üzeri A eksi B eksi 6 oldu. Bakınız bulduğum ifadeyle bu ifade birbirinin aynısı. Dolayısıyla cevap Adana olmuş oldu. Diğerlerine bakarsanız aynı olmadığını görürsünüz. O zaman iki şık olmuş olur. Soru yanlış olmuş olurdu arkadaşlar. Dolayısıyla cevap Adana. Evet, diğer sorumuz. F R'den R'ye f fonksiyonu her x R sayısı için f eksi x fx ise çift, f eksi x eksi fx ise fx tek fonksiyondur. Hangileri doğrudur? Doğru alanı araştırıyoruz. Evet arkadaşlar, eksi dışarıya çıkmadığı zaman, yani eksi yuttuğumuz zaman çift fonksiyondur. Doğrudur. Eksi dışarıya çıkıyorsa tek fonksiyondur. Bu da doğrudur. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur.
Tek fonksiyonun grafiği orijine göre, çünkü x küpü hatırlayın orijinden geçiyor. Çift fonksiyon x kare y eksenine göre simetriktir. Bu da doğrudur. Yani tek fonksiyona çift fonksiyonu özetlemiş olduk. 5x eksi x küp x üzeri 5 eksi x üzeri 3. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyon x üzeri 1 tek olduğu için, bu da tek olduğu için bu fonksiyon tek olduğu garanti. Ama bu fonksiyon eksi koyduğunuz zaman arkadaşlar içine eksi koyarsanız içi değişebilir, dışarı artı çıkacağı için bu fonksiyon hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. Yani fx x üzeri 5 eksi x üzeri 3'ün mutlak değeri olsun. F eksi x'e bakarsak burası eksi x üzeri 5. Burası artı x üzeri 3 olacak. F eksi x fonksiyonu x üzeri 5 eksi x üzeri 3'e eşit olduğu için aslında bu fonksiyon çift fonksiyon olmuş oldu. Dolayısıyla bu ifade yanlış olduğu için 3. öncül yanlış. Dolayısıyla Denizli 1 ve 2 doğru cevap olacaktı. Demek ki soruda ne yapmış olduk? Tek fonksiyon ve çift fonksiyon özelliklerini birinci ve ikinci öncülde öğrenmiş olduk. Tekrar etmiş olduk. Diğer bir sorumuz fx ve gx reel sayılar kümesinde iki fonksiyon olsun. Bir ifadesinin değeri nedir? Fonksiyonda temel işlemler arkadaşlar. Fonksiyonda toplama, çıkarma, çarpma, bölme normal fonksiyonları ayırarak yapabilirsiniz. Sıkıntılı olan bileşke fonksiyonlardır. Yani bileşke fonksiyonlar özel bir tanım gerektirir ama diğer 4 işlem standart şekilde yapılır. Yani f mesela ben f çarpı g bölü h x yazdığım zaman şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Fx çarpı gx bölü hx'in kısaltılmış halidir bu arkadaşlar. Dolayısıyla çarpma, toplama, çıkarmalarda, bölmelerde standart fonksiyonlar arasında işlem yapılabilir. Ama bileşkeler ayrı bir kurala tabidir. Neydi o? F bileşke g x aslında f ana fonksiyon içinde gx'in yazılmış halidir. Dolayısıyla bu diğerlerinden farklıdır. Temel işlemlerde temel işlemler yapıyoruz, 4 işlem yapıyoruz. Bileşke fonksiyonda sağdakini alıp fonksiyonun birincide yerine yazıyoruz. Yani bir işlem tanımlıyoruz. Dolayısıyla burada verilmeye çalışan şey f1 artı 2 tane g1 bölü f1 çarpı g1'in pratik yazılmış hali bu arkadaşlar. Dolayısıyla f1 5, 2 çarpı g1 3 bölü f1 5 3 6 11 bölü 15. Dolayısıyla cevap Adana olmuş oldu arkadaşlar. Bu tip sorular gayet kolaydır. Sakın bu ifadeyi görüp korkmayın arkadaşlar. Hatta gülün. Dolayısıyla bunları ayırdığınız zaman fonksiyon teker teker işlemler yapıp yerine koyuyorsunuz. Temel işlemleri yapıyorsunuz anlamı taşıyor. Diğer sorumuz pozitif tam sayılar kümesi olmak üzere pozitif tam sayılardan pozitif tam sayılara f fonksiyonu kuralı böyle verilmiş. F sabit fonksiyondur.
İfadenin hangileri doğrudur sorusu. Şimdi bu ifade arkadaşlar nedir? Fx artı 2 çarpı fx artı 1 eşittir 1 olacak demektir. Yani iki tane pozitif sayılar tanımlı sayının çarpı 1 olacaktır. Peki ne zaman 1 olur arkadaşlar bunlar? Yani düşündüğünüz zaman 1 olması için düşünsenize 2 çarpı 3 deseniz 6 yapar. 1 çarpı 3 deseniz 3 yapar. Yani pozitif tam sayı çarpacaksınız 1 yapacak. Ancak ve ancak bunun 1, bunun 1 olması lazım arkadaşlar. Başka alternatif düşünebiliyor muyum? Hayır. Dolayısıyla fx fonksiyonu 1'miş. Fx artı 2 fonksiyonu da 1. Fx artı 1 fonksiyonu da 1 olduğu anlamı taşır. Yani sabit fonksiyondur arkadaşlar. Yani birinci öncül doğrudur. İkinci öncül yanlıştır. Çünkü sabit fonksiyondur. Yani bu arkadaş 1 ise bu arkadaş da 1. Eşitlik söz konusu değildir. F 1'e 1 fonksiyondur. Arkadaşlar f fonksiyonu eğer sabit fonksiyon 1'e gidiyorsa buradaki tüm değerler buna gidiyor demektir. 1'e 1 değildir arkadaşlar. Dolayısıyla sabit fonksiyondur. Burada başka pozitif sayılar var arada. Onlar boşta kalmışlar. Dolayısıyla cevap Adana'dır. Bu tip fonksiyonlarda arkadaşlar biz fonksiyonun ne olabileceğine karar vermeye çalışıyoruz. Temel olarak fonksiyonlar, şöyle sizin için özetleyeyim. Fx x olabilir. Yani birim fonksiyon olabilir. Fx eşittir c olabilir. Yani sabit fonksiyon olabilir. Fx eşittir ax artı b olabilir. Buna biz doğrusal diyoruz. Fx eşittir ax kare artı bx artı c. Bu da paraboldür. Temel olarak fonksiyon çeşitleri bunlardır arkadaşlar. Yani çok karşılaşacağımız fonksiyon türleri. Tabii trigonometrikler var, üsteller var. Ondan sonra cıvına şeyler var. Ters trigonometrik fonksiyonlar var. Yani değişik fonksiyonlar var. Biz bu fonksiyonları da lattu ile kısaltmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Logaritmik, ters trigonometrik fonksiyon, polinom fonksiyon, trigonometrik fonksiyon ve üstel fonksiyonlar. Yani fonksiyonların çeşitlerini böyle pratik bir kelimeyle özetleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu da türev ve integralde işimize yarayacak temel fonksiyon türleri. Evet arkadaşlar, f a'dan b bir fonksiyonmuş. Fx eşittir y biçiminde tanımlanıyormuş. Tersi f üzeri eksi 1 ile gösteriliyormuş. Burada arkadaşlar tersinin tanımını vermiş arkadaş. F'in tersi x bu şekilde gösteriliyor. Yani y eşittir fx ise arkadaşlar zaten f'in tersi x eşittir y olduğunu biz biliyoruz.
Bu fonksiyonun grafiği y eşittir x birinci açıortay doğrusuna göre simetri f'in tersidir. Arkadaşlar bu önemli bilgidir. Biz fonksiyonun tersini bulmak için grafik üzerinde şöyle düşünüyoruz. Mesela bir fonksiyon verildi, fx verildi. Bunun tersini bulun dedi grafik olarak. Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Y eşittir x'i çiziyoruz. Bu y eşittir x. Sonra yukarıdaki fonksiyonu alıyoruz. Buna göre simetrini alıyoruz arkadaşlar. Bu da f'in tersi x olmuş oluyor. Yani bir fonksiyonun tersinin grafiği y eşittir x doğrusuna göre simetrik olmuş oluyor. Çünkü buradaki bir x, y noktası buradaki y, x noktasına dönüşmüş oluyor. Y eşittir x fonksiyonunun amacı bu. Elinizdeki x virgül y, y eşittir x ile simetrik aldığınız zaman y virgül x'e dönüşmüş oluyor. Analitik geometriden hatırlayın. Dönüşüm geometrisi adı altında AYT'de çıkacak bir konu arkadaşlar. Bilmenizde fayda var. Dolayısıyla buna göre n1 pozitif tam sayı ve yukarıdaki grafiği verilmiş y eşittir hx fonksiyonu olmak üzere h'ın tersi x hx'e eşit olacak. Yani tersini aldığınız zaman kendisine eşit olacak. Kimdir o? İkinci zaten sabit. Eksi nn olduğu için bu y eşittir x grafiği olduğu için simetrik kendisidir. Yani ters de kendisine eşittir. Dolayısıyla fx, özür dilerim, hx, bu fonksiyon için yazıyorum. Hx eşittir h'ın tersi x'tir. Tersi kendisine eşittir. Birinciye bakınız. Birincide y eşittir x'i çizdiğiniz zaman, y eşittir x'i çizdiğiniz zaman fonksiyon 90 derecedir 45-45 olduğu için kendisine eşittir. Yani hx burada h'ın tersi x'e eşittir. Ama burada y eşittir x'e göre simetrik aldığınız zaman hx ne olacak? Değişecek. H'ın tersi x olarak buraya gelecek. Bunlar birbirine eşit olmayacak. Dolayısıyla şekil 1 ve şekil 2 tersi kendisine eşit olduğu için cevap Bursa olmuş olacak arkadaşlar. Çok hoş bir soru. Demek ki bir fonksiyonu y eşittir x'e göre simetrini aldığınız zaman ne yapmış oluyorsunuz? Tersini almış oluyorsunuz. Önemli bir konsept. Evet. Diğer bir sorumuz bir f fonksiyonu AB kapalı aralığında x'e bağlı olarak değişim hızı yani değişim oranı fb eksi fa bölü b eksi a olarak tanımlanmış. Bir nokta arkadaşlar önemli bir kavramdır tanım olarak. Özellikle değişim hızı eğim kavramında ve türevde göreceğiz arkadaşlar. Biz değişim hızına, değişim oranına birim zamandaki değişim hızı yani eğim diyoruz. Ya da ileride bunun limitini aldığımız zaman da türeve geçiş yapmış olacağız. Onun için temel olarak önemli bir basamak arkadaşlar. Bir eğrinin iki noktasındaki koordinatları A virgül FA, B virgül FB olmak koşulu ile bu ikisi arasındaki oran arkadaşlar bu ikisinden geçen doğrunun eğimi. Yani FB eksi FA bölü B eksi A şeklinde bulunur. Biz buna teğet eğimi deriz ya da ileride değişim oranı ya da türeve kadar gideceğiz. Tabii türev olabilmesi için limitli almamız lazım ki aralığı küçültebilelim arkadaşlar. Bu konseptleri hatırlatıyorum ki kulağınızda biraz aşina olsun. Hatırlamaya devam edin ki kafanız iyice yerleşsin. Dolayısıyla bu fonksiyon atılan bir topun zamana bağlı denklemi bu şekilde verilmiş. Topun ikinci 6. saniyede, yani ikinci saniyede hangi yüksekliğe ulaşır? 6. saniyede hangi yüksekliğe ulaşır? Önce bunları bulmaya çalışalım. 2 yazarsak 20 eksi 4'ten 16 buluruz. Demek ki 2'ye 16 noktası. 6 yazarsak 60 eksi 36'dan 24 buluruz. Demek ki bu da 24 yüksekliği. Yani ikinci saniyede 16 metre, 6. saniyede 24 metre yüksekliğe çıkmış. O zaman bunun nesini soracağız? Ortalamasını soracağız. 24 eksi 16 bölü 6 eksi 2 yani delta y bölü delta x şeklinde tanımlıyoruz. Bu da 8 bölü 4'ten 2 çıkıyor. Cevap Ceyhan olmuş oluyor arkadaşlar. Önemli bir kavramdır. Ortalama değişim hızı, ortalama değişim oranı, birim zamanda aldığı yol. Bunların hepsi arkadaşlar eğim demektir. Y'ler farkı, x'ler farkı. Lütfen bununla beraber şunu da yazınız. Delta y bölü delta x eşittir m. Yani eğim. Hatta bir adım daha ileri gidiyorum. Eşittir tanjant alfa da eklediğimiz zaman analitik bağlantıda kurmuş olacağız. Evet, diğer bir sorumuz. Buna göre hangileri doğrudur? Fx çift fonksiyondur. Yani fx arkadaşlar şöyle düşünelim. Çift fonksiyon olduğuna göre x kare gibi bir fonksiyon. Hx tek fonksiyon. Hx eşittir. Bunu da şöyle yazayım arkadaşlar. Fx çift fonksiyon x kare olsun. Hx tek fonksiyon olduğu için x kare yazabilirsiniz ya da x yazabilirsiniz. X küp de olur. Tek fonksiyon. Üzeri tek olacak. Gx fonksiyonu da birim fonksiyon olduğu için x olsun. O zaman bunu x küp alalım ki farklı olsun. Dolayısıyla burası da x küp olsun. Çift fonksiyon, tek fonksiyon, birim fonksiyon. Birim fonksiyon ne olacak? Tek fonksiyondur.
Tek fonksiyondur. Yani h'ı alacağız, g'ye koyacağız. H'ı alacağız, g'ye koyarsak x küp. X küpü buna koyacağız. Yani f'in içine koyacağız. X üzeri 6 tek fonksiyon değil çift fonksiyon oldu. Yanlış oldu. H'ı f'e yazacağız. H'ı f'e yazarsak h'ı bakınız buna yazarsak x üzeri 6. Dolayısıyla bunu g yazarsak x üzeri 6 çift fonksiyon doğru olmuş oldu. Üstü çift olanlar çift, üstü tek olanlar tek. Yani x üzeri çift olanlar çift fonksiyon, x üzeri tek olanlar tek fonksiyon gibi düşünüyoruz. Hepsinin çarpımı. Çarparsak ne yapar? X üzeri 5, 6 yapar. Çift fonksiyon olur. Bu da doğru olmuş olur. Demek ki cevap 2 ve 3 olduğu için Edirne doğru cevap olmuş olur. Gayet kolay arkadaşlar. Üstü çift olanlar çift, üstü tek olanlar tek. Ve şunu da unutmayınız. Eksi koyduğunuz zaman işaret değiştirmeyen kosinüs x fonksiyonu da çifttir. İçine eksi koyduğunuz zaman eksi kusan fonksiyon sinüstür. Sinüs x fonksiyonu da tek fonksiyondur. Bunları da cebe koyunuz arkadaşlar. Kosinüs eksi yuttuğu için çift, sinüs eksi dışarı attığı için tek fonksiyondur. Bu da işimize yarayacak. Özellikle grafiklerini hatırlarsanız orijine göre ve y'ye göre simetrik olduğunu göreceksiniz. Evet, bu sorumuzda ifadelerden hangileri doğrudur? Doğru olanları bulmaya çalışacağız. R'de tanımlı fonksiyonun görüntü kümesi 5 sonsuz. Yani görüntü kümesi demek biz buna değer verdikçe nereye gidiyor? Şimdi arkadaşlar R'de tanımlı fonksiyon bunun en küçük değeri bunun en küçük değeriyle alakalı. Bunun en küçük değeri arkadaşlar x kare pozitif olduğu için x'in 0 olduğu durumdur. 0 verirsek 4, 2 diye çıkar 5 olur. Demek ki 5 doğru. X'e değer verdikçe büyüyeceği için sonsuz da doğru. Demek ki 5'ten sonsuza kadar birincinin tanım kümesi, görüntü kümesi doğru olmuş olur. İkincisi A'nın en küçük tam sayı değeri R'den R'ye arkadaşlar. Tüm sayılarda tanımlı olacak. Bu demektir ki paydanın eşittir 0 yapan değeri yoktur. Çünkü paydanın 0 yapan değeri olsaydı o değerler buradan çıkartılacaktı. Dolayısıyla bunun deltası sıfırdan küçükmüş ki kökleri yokmuş. 100 eksi 4a eksi 4, dikkat ediniz işlemlere, sıfırdan küçük 104 4a 104. Dolayısıyla bunu bölersek 26 26'dan büyük olacaktır. 26 A'nın en küçük tam sayı değeri 27 olacaktır. Bu yanlış bir ibaredir.
A ve B, bakınız burada AB çıkmış. AB bu arkadaşın sıfır yaptığı değerler. Kökleri yani. Dolayısıyla kökler toplamı yani A artı B eksi B bölü A'dan 2A artı 4 bölü 2'den A artı B A artı 2'den A'lar götürünce B eşittir 2 olabilir. Dolayısıyla bu öncül de doğrudur. 1 doğru, 3 doğru, 2 yanlış. Dolayısıyla cevap Ceyhan olmuş olacak arkadaşlar. Bu sorumuz da görüntü kümesiyle alakalı sorular. Bir ifadenin arkadaşlar şu özellikle üniversite sınavında çıkabilecek sorulardan bir tanesidir. Yani payda 0 olursa ne olur, olmazsa ne olur? Paydanın 0 olmaması için delta neden küçüktür? Delta sıfırdan küçük olmasa nereyi etkiler? Bunlara çok iyi dikkat ediniz. Karşılaşma ihtimali çok yüksektir. Bir yere not alınız. Ayhan Hoca dediydi dersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. AB iki basamaklı pozitif tam sayı olmak üzere biçimde tanınan bir parçalı fonksiyon verilmiş. FAB 9 şartını sağlayan en büyük AB. Şimdi FAB 9 şartını sağlıyorsa arkadaşlar, FAB 9 şartını sağlıyorsa ne diyor fonksiyon burada? AB'den büyükse böyle, AB'den küçükse böyle. Şimdi FAB 9 şartını sağlıyorsa ne yapmamız lazım? Getirip iki şartı denememiz lazım. Yani A çarpı B artı 1 eşittir 9 ama A büyüktür B için. A artı B eşittir 9. Bu da A küçük eşit B için denememiz lazım. 1 çıkartırsak A çarpı B eşittir 8 yapar. Biz ne istiyoruz? En büyük AB'yi istiyoruz. En büyük AB. A büyük olacağı için 8'e 1 diye düşünebiliriz. Demek ki 81 olabilir. İkinci koşul A artı B 9, A küçük olacak. 1'e 8 diye düşünebiliriz. Ama en büyük olması için 4'e 5 diye düşünürüz. Buradan da 45 gelir. 45'e 81. En büyük değeri 81 olduğu için buradan 81 gelecek demektir. FAB 17 sağlayan en küçük değer. Aynı şekilde A çarpı B artı 1 eşittir 17 olacak. A büyük eşit B için A artı B eşittir 17 olacak. A küçük eşit B için. 1 çıkartırsak A çarpı B eşittir 16 olacak. Büyük olması için arkadaşlar ve bunlar rakam olduğuna göre 8 çarpı 2 16 yapar. 82 olur ama bizden en küçük değer soruluyor. 4 çarpı 4 olur. 44 gelir buradan. En büyük değer değil. Küçük değer alacağız. 17 olması için eşit 8'e 9 alabiliriz arkadaşlar. Buradan büyük bir değer gelir. Demek ki buradan da küçük değer 44 gelir.
K ve L değerlerinin toplamı 125 elde ederiz. Dolayısıyla cevap Ceyhan'dır arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar fonksiyon türlerini yaptık. Bununla ilgili sorular çözmeye çalıştık. Biraz yeni nesil sorular çözdük arkadaşlar, sınava yaklaşabilecek. Bir dahaki dersimizde fonksiyonları çözmeye grafik olarak devam edeceğiz. Bu tip soruların özelliklerini de göstermeye devam edeceğim arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.